Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beyaz lahanadan yapmış olduğum turşunun kavurmasını yapacağım arkadaşlar. Beyaz lahana turşusu kavrulur mu demeyin. Kavrulur, çok da lezzetli olur. İri parçaları şöyle küçük, daha küçültüyorum. Tabii turşuyu iki üç defa yıkadım. Zaten parçalar küçükmüş. Bakın şöyle büyük olanları da küçülttükten sonra ocağımızın başına geçelim. Biz Karadeniz'de turşu kavurmasını fazla tüketiriz. Fasulye turşusunu kavururuz bu şekilde soğanlı, lahana turşusu, kara lahana turşusunu falan kavurarak da tüketiyoruz arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Uygun bir şöyle tencereyi ocağıma aldım. İçerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Yemeklik olarak doğramış olduğum bir tane soğanı ilave ettim. Soğanlar pembeleşinceye kadar soteleyelim. İstemezseniz koymayabilirsiniz. Bakın şöyle bir çay kaşığı, çok azıcık bir, hatta şöyle alacağım yarısını. Çok azıcık renk versin diye salça ilave ediyorum. Bir çay kaşığının yarısını kullandım hatta. Tamamını kullanmadım. Dilerseniz de koymayabilirsiniz. Turşumuzun suyunu sıkıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle tekrardan içerisine su koydum. Avucunuzu da şöyle suyunu sıkın. Bunu da göstermek istedim. Soğanlarım da güzelce kavruldu. Üzerine beyaz lahana turşumu ilave ediyorum. Ocağımızı kısalım. Şöyle yağ ile soğanla buluşsun. Karıştıralım. Evet arkadaşlar, mis gibi turşu kavurmamız gerçekten lezzetli oluyor. Sizlere bir sır vereyim arkadaşlar. Bizim Karadeniz'de bunu bu şekilde kavururlar. Sabah kahvaltıda dahi yerler. Gerçekten öyle. Evet. Servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Takipte kalın.